Ah, feleksiz yıllar dem vurur aynalarda, düşmanım zamanlara. Bir tane bir şey sorabilir miyim?
Efendim aşkım.
Sen duygusuz musun?
Neden ki?
Ya gitar çalıyorum, kayıt yapıyorum burada ben.
E ben de yemek yapıyorum. Ya bir şey soracağım. Bizim karavan konusu ne oldu?
Ha, araştırdım, harika bir yer buldum. Tam bir dünya markası ve mükemmel kalite. Yorumlarını okudum, hiçbir tane olumsuz yorum yok biliyor musun?
Ne zaman alıyoruz?
Ne zaman yok. Ben dokunmadan hiçbir şey almam.
Fasulyeye de dokunmazsan akşam yemek yiyemezsin.
Bitecek bu karantina günleri, bitecek ve karavanla özgür bir dünya başlayacak. Gelecek o günler.
Tamam. Bak böyle öyle değil öyle değil. Kenarlarını böyle bıçakla alacaksın, bunlar öyle.